Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Nasılsınız?
Merhaba.
Umarım iyisinizdir. Biz bugün
Ak Topraklı Höyük
adında bir arkeoloji açık hava müzesindeyiz.
alanına. <laughs>
Höyük ne demek arkadaşlar? Höyük tarihten bugüne gelene kadar defalarca yıkılmış, tarihsel yer altında yığın şeklinde kalmış yerleşimin ortaya çıkmasına e, höyük deniyormuş. Biz de yeni öğrendik sizle beraber. Bugün burayı gezeceğiz. Kahvaltımızı yaptık. Burada çok güzel tarihi diyebileceğimiz, yani simüle edilmiş evler var.
Evet. Burası bir iş insanı buraya alıyor e, fabrika yapmak amacıyla. Kazı çalışması yaparken bu kalıntılara rastlanıyor. Daha sonra tabii çalışmalar falan duruyor. Burayı müze haline çeviriyorlar.
Evet.
Arkeopark alanına çeviriyorlar. Daha sonra aşağıya da köylerin oluşumunu canlandırmak amaçlı minik bir köy oluşturmuşlar. Köyün girişinde e, müzede bulunmakta. Minyatür halini resmetmişler. Köyün oluşumunu göstermek amaçla işte köy halkının kullandığı kapkacağı falan yeniden yapmışlar. Müze amaçlı sergilemişler bilgilenmek amacıyla. Şu an zaten tam böyle fabrika alanının dik ortasında.
Aynen öyle. Fabrikalar var etrafımızda şu anda.
Evet, etrafımız komple sağ sol her yer fabrika şu an.
Dik ortasında da tabii büyük bir metrekare.
Evet.
Yine de açık alan.
Dağ yamacında zaten kurulmuş bu fabrikalar.
Ee, aynen tepelik bir yer. Hava şu anda temiz ve güzel. Keyifli bir yer yani. Aynı zamanda burada piknik de yapabilirsiniz. Birazdan videoda göreceksiniz zaten. Güzel detayları var.
Ee, Burada eski çağda köylülerin buraya gelip yerleşmesinin amacı hem Uluabat Gölü'ne yakın olması hem de tatlı su kaynakları varmış sağlı sollu iki kanal olarak. Hem de dağ yamacında kendilerini koruma amaçlı düşündükleri için buraya gelip yerleşmişler. Bu köyler tabii zamanla yok oluyor, yeniden oluşuyor, yok oluyor, yeniden oluşuyor. Bu alan tarıma çok elverişli. Bu köylüler de tarımla geçiniyormuş o dönemde. Ektikleri birçok ürün var. O ürünleri yetiştirmek amacıyla burayı tercih etmişler. O yüzden burada oluşmuş. Defalarca yıkılıp yeniden yapılmasının amacı, yerleşiminin sürekli oluşmasının amacı bu.
Evet arkadaşlar, videoda görüşürüz.
Neymiş bunlar?
Akbaş kangalı.
Akbaş kangalı.
Akbaş. Hı.
Bir kangal cinsi, patilerinden belli zaten, çok büyük. Evet arkadaşlar, şu an aracımızı buraya park ettik. Buradan biraz yürüyüp birkaç adım müzeye giriş yapıyorum. Burada Ak Topraklı Höyük'ün oluşumunu anlatan bir minyatür yapmışlar. Evleri bu şekilde inşa etmişler. Kerpiçten yapılmış. Üzerinde damları var. Köyün oluşumu bu şekildeymiş. Evet, beslenmede kullanılan ürünler. Salyangoz kazı esnasında çıkan malzemeler.
Köylülerin yaptıkları çanak çömleği burada resmetmişler, yeniden yapmışlar. Ama onlardan kalan kalıntılar değil. Burada kullanılan malzemeleri resmetmişler. Yeniden yapmışlar, canlandırmışlar. Ak Topraklıların köyünü resmeden yine bir minyatür var. Burada tarih öncesini anlatan resimlerle bir alan oluşturmuşlar. Kalan kalıntılar. Burası Aktopraklık Köyü'nün ilk yerleşim yerini anlatan resmedilmiş resimlerle anlatılmış. Sanayinin tam ortasında bir arkeopark. Geçmişten günümüze, nereden nereye diyebileceğimiz bir görsel var burada. Burada geçenlerde Arkeo Festivali olmuştu. Etkinlikler falan yapıldı. Oradan kalma bir çalışma. Güzel, temiz bir alan oluşturulmuş burada. Şurada içerisinde içecek alacağımız bir alan da var. Bu şekilde şu yürüyüş yolundan gideceğiz. Buraları gezeceğiz hep birlikte birazdan. Evet, benimkiler şurada masada <laughs> kahvaltıya başlamışlar. Arabada bir şey unutmuştuk. Geri gitmiştim almaya. Evet, burada Neolitik köyü canlandırmışlar. Birazdan hep birlikte gezeceğiz burayı. Göreceksiniz siz de. Buraya kule yapmışlar bir de. Çıkıp etrafı yukarıdan daha net görebilmek adına. Başladınız mı? <laughs> Afiyet olsun. Ne yiyorsun lokum? Papatya. Kime?
Sana diyordum.
Teşekkür ederim aşkım. Çok kibarsın. Öpeyim seni.
Yerden buldum.
Yerden bunlar.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and
Ağacın ama şey
Zübeyir ne buldun?
Tırtıl.
yatıyormuş.
Tırtıl mı buldun? Göster bakalım tırtılını, ver.
Dağda, dağda yağda yatıyor.
Arkadaşlar Zübeyir tırtıl buldu ya. Yani çok da emin olamadık ama tırtıla
Doğru.
Yerde yatan da.
çok benziyor. Ya umarım tırtıldır. Neyse yine elinle dokunma, tamam mı? Öyle sevebilirsiniz. Sonra geri salın doğaya.
Hayır.
Ne yapacaksın?
Eve götüreceğiz, süs olarak duracak.
Başka bir
Süs mü? O hayvan süs mü?
<laughs> Yani.
Hayvan süs.
Evet.
Süs eşyası mı o? Onun kendi hayatı var.
Hayır canım. Onu doğaya salacağız, evet.
Bana ne? Ev aldılar.
Ama evde ölür ki bizimle yaşayamaz o. Onlar sadece toprakta yaşayabiliyor.
Topraklarda yaşıyor.
Evet.
Belki onun da çocukları vardır, yavruları vardır.
Annesi babası varsa ne yapacak? Sen alacaksın götüreceksin, annesi babası onu arayacak ya. Olmaz. Bana ne? Bana ne? Laf bulamayınca bana ne?
Bana ne?
Lokman'ın standart hareketleri.
Bana neyse beni ye.
Bu da inceliyor.
Bana ne? Sana ne? Ne?
Koyun buraya.
Şuraya koy bakalım. Görelim nasıl ilerlediğini.
Hemen dikildi, gördün mü?
Bakalım dikildi şimdi. Aha ayaklara bak, ayaklara.
Zaten yüzeyi çok değişik ya. Böyle her an bir şey çıkacakmış gibi duruyor.
Çok hızlı gidiyor. Ama tırtıl, ben tırtıl olduğunu düşünmüyorum bunun ya.
Derisi falan.
Başka bir şey olabilir bu.
Belolontha.
Melelonta diye bir şey.
Yani Melolontan Türkçesini öğren.
Sekiz ayak diyorum ben buna. Adını sekiz ayak koydum.
He, şey hayvanın şeyini de değiştirdi Zübeyir.
Adını sekiz ayak.
Adını da değiştirdi. Bundan sonra Google'da sekiz ayak olarak aratacaksınız arkadaşlar bunu.
Sekiz ayak.
Sopa mı yedireceğim bana? Ben sana bir sopa yedirirsem. Neymiş hadi arkadaşlar ya. Şey bulacaksınız ama bu akşam. Aa bak kapatıyor kendini. Acaba canı falan yanmasın? Toprağa salmak gerekir mi?
Bitki köklerini yiyen zararlılar olarak da geçiyor. Siz onu ağacın dibinden buldunuz değil mi?
Sen fazla...
Odunun altında bulduk.
Tamam, bu tırtıl değil.
Çek.
O, o konuda hemfikiriz artık.
Tırtıl değil, evet.
Bunu salabilirsin.
Toprakta.
Toprakta yaşıyor işte.
Toprakta. Bir.
Hadi bakalım.
Stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like
Evet arkadaşlar, buraya da bir kule yapmışlar. Kuleden kuş bakışı, burada çalışma alanını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz yerler hala bildiğim kadarıyla üzerinde çalışılan, buradaki köyün ortaya çıkması için çalışmalar devam ettiğini biliyorum. Şuradan baktığınız zaman da bu kısımda da hala çalışmalar olacak. Belli ki çukur kazılan bölgelerde hala bir şekilde çalışılıyor. Berna'nın da az önce söylediği gibi buralarda devamlı fabrikalar var. Burası tam olarak neresi? Hasan Ağa'yı geçtikten sonra Akçalar Sanayi diye geçiyor. Zannediyorum, öyle hatırlıyorum. Burada sıra sıra Bursa'dan bu tarafa gelirken köyler, sanayiler, köyler, sanayiler gibi geçersiniz. Otomotiv, ağır sanayi ağırlıklı bir bölgenin dik ortasında şöyle bir alan. Burası Bursa'nın batısında kalıyor. Köy simülasyonu yapmışlar. Tahmin edilen köy şekilleri vesaire. İçlerinde zaten Osmanlı evine benzer evler simüle etmişler. Burada da şimdi ağaçların olduğu yerden göremiyorsunuz. Oraya da gideceğiz. Orada da daha eski tarihte bulunan, bulunduğu düşünülen evler ve evlerin içindeki oda yapıları, işte insanların yaşantısı gibi birçok şeyi simüle etmişler. Karşı tarafta gördüğünüz gibi bir müze var. Yan tarafında kafeterya gibi şeyler de var. Şimdi bu tarafa doğru geldiğiniz zaman şu ağaçlıkların altı banklar var. Şu gördüğünüz aşağıda banklar gibi. Burada piknik yapıldığını daha önce biz görmüştük, biliyorduk. Biz dedik ki kahvaltımızı bugün burada yapalım. Ee, o niyetle geldik. Hem de sizler için burayı da göstermek istedik. Arkadaşlar bu kuş bakışı gördüğünüz manzarada şöyle parmağımla göstereyim. Açık bir havada çok rahatlıkla Gölyazı'yı görebilirsiniz. Bir önceki videolarımda da Gölyazı videosunu izlemeyen arkadaşlar varsa şuraya bir yeri bırakacağım. Oradan izlerse seviniriz. Burası Akçalar bölgesi diye geçiyor. Bursa'da konut yapılan bölge diyebiliriz. Evlerin birçoğu göl manzarasına bakıyor. Ee, çok rağbet gördü burası son yıllarda. Bayağı bir değerlendi diyebiliriz herhalde. Bu bölgede dağ köylerine doğru çıkıyorsunuz. Dağ köyleri de çok güzeldir Bursa'nın. Daha sonraki içeriklerimizde de dağ köyleri turları düşünüyoruz. Dağ köylerinde de çıkıp sizler için güzel videolar çekmeyi planlıyoruz. Bu arkadaşlar da buraya yerleşmiş. Tam bir yörük ya. Adamlar tam bir yörük. Bıraksam burada yaşayacaklar. Ne yapıyorsunuz şimdi?
İyi bakalım. Kolay gelsin.
Kültürel, kültürel <laughs> yozlaşmaya uğramış <laughs> yörükler. Spider-Man, Fortnite.
Mikrofonu açsana. Oo Berna Hanım. Şuraya bakın ya. Berna Hanım kahvelerimizi yapmış. Yani manzaramız çok wow bir manzara olmasa da en azından şu kısma bak.
Evet.
Buraları görmeyin. Şu e, sanayi kısımlarını görmeyin.
Ben şurayı görüyorum.
<laughs> Bak ha, Berna Hanım manzarası güzel.
Bak benim manzaramı çek.
En azından ağaçlar. Ben ne yapacağım burada? Benim manzaram da sensin. Berna Hanım nereye gidiyoruz?
Gel. Bir köye gidiyoruz. Bakalım köylüler var mı bizi karşılayacak?
Hadi bakalım. Şimdi burası bildiğim kadarıyla fırın. Orada bacası var, burada da kendisi var. Şimdi buraya girelim.
Nasıl?
Işık pek yok. Umarım gözükür. Eskiden bu şekilde yaşıyorlarmış buranın halkı
Bak.
Ayak izi.
diye.
Yerdeki gibi.
Değil mi? Viking evleri gibi.
Milattan önce sekiz bin yıla dayanıyor burası.
Değil mi? Oh, oh.
Anne.
Evet, Zübeyir buraya daha önce girmişti arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra ödü kopmuştu. Koptuğu şey de şu.
<laughs> Bakalım.
Şimdi birazdan göreceksiniz. Burada vardır herhalde. Aa, ama kaldırmışlar.
Tamam.
İnsan silüetlerini almışlar. Burada insan silüetleri vardı.
Evet.
Bu gördüğünüz yerde.
Biraz korkunçtu ama gerçekten.
Gerçekten de korkunç duruyordu yani.
<laughs> Zehir haklıydı yani.
Ürkütücü bir havası vardı. Evet, burası iki artı bir mi? Nasıl oluyor? Şurası mutfak herhalde.
Burada ocak var. Belli yani.
Burası yatak.
Evet orası.
Evet, burada ocak var.
Nerede yatak?
Yatak karşısı.
Yatak orası herhalde. He, burası bilmiyoruz.
Ne isterdin?
Burası da herhalde şey, ardiye. <laughs> Üç tane açık ev var. Zaten hepsinin mantığı aynı ya. Hep mantık yine aynı yapılmış. Tavanı şu şekilde ahşaptan tomruk kullanılmış.
Evet şurada bir manzara var. Köyün manzarasına bakalım.
Evet. Eskilerin çelik kapısı.
Biri buraya postunu asmış.
Evet.
Danaya benziyor bu.
Evet. Burada da yine bir bakış kulesi var. Kuş bakışı kulesi denmez buraya ama benzeri en azından. Oraya bırakma.
Nereden nereye?
Şimdi şu yolu geçeceğiz arkadaşlar. Şu yoldan böyle devam edeceğiz. Burada da bir kafe vardı değil mi Berna? Evet, şurada.
Oh, hatırlamıyorum orayı ben.
Karşıda bir kafe var da şu an açık değil. Belki bu mevsimde açık değildir. Zaten ziyaret çok az bu mevsimde. Daha önce geldiğimizde daha kalabalıktı. İşte arkadaşlar ben de bu şeyi seviyorum böyle.
Ya da köylülerin eski danası değil mi?
Gerçi burası tam doğa sayılmaz ama yine de böyle doğanın içinde olmayı, yürüyüş yapmayı şu yaprakların arasında daha çok keyif veriyor bana. Ayrıca Zübeyir de çok mutlu oluyor, Lokman da doğada.
Şu an zeytin ağaçları içerisinde yürüyoruz. Bursa zeytiniyle de ünlü arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Zeytinin en güzel olma şekli şuymuş, yeni öğrendim. Deniz havası alması ve o denizin esen rüzgarıyla büyüyen deniz ağaçları çok verimli ve e, zeytin çok lezzetli oluyormuş.
Re, şiir gibi konuştum ben.
<laughs> Her canlının bir demek ki güzelliğe ihtiyacı var.
Evet. Şimdi burada dediğim gibi bir köy simüle etmişler. Gördüğünüz gibi Bursa'da da köylerin çoğunda böyle ırmaklar, pınarlar olmazsa olmazıdır. Buradan da gördüğünüz üzere akıyor.
Evet. Ama bu köyün yerleşim yerinin sebeplerinden biri zaten bu su kanallarının olmasıymış etrafında.
Aynen öyle. Evet, şuradaki yol da çok hoş değil mi? Çok keyifli.
Evet. Taş ev falan güzel duruyor.
Aynen öyle.
Cats and a string, You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls
Evet, o meşhur köyümüze geldik. Burada köy evleri var. Bir kasaba. Yani atmosferi hoş, güzel, keyifli. Hafta sonu gezilebilecek bir yer. Bursalılar için söylüyorum. Genel olarak şehir dışından gelecek arkadaşlar eğer yolu bu taraftan geçiyorsa, gezme kafasındaysalar tabii ki de gelip görüp gezebilirler. Burası pazar yeri. Burada pazar yerinin dükkanları var herhalde. Evet, burada da un makineleri var.
Değirmen.
Değirmen. Su bu şekilde buradan akmaya devam ediyor. Niye bu kadar pis aktığını bilmiyorum ama.
full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will
Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey anlatacağım. Bu gördüğünüz <laughs> aleti ben e, hemen hemen Bursa'nın birçok köyünde, tarihi eser köyünde olsun, ne bileyim işte müzede olsun veya birinin ambarında olsun. Gördüğümde ya bu karda kızak herhalde. Karda kaymak için bir kızak. Alakası bile yokmuş arkadaşlar. Bu tamamen buğday ezme aparatı. Buğdayları, arpaları zannediyorum üst altına koyuyorlar. Bununla da öküz ya da başka bir şey yardımıyla ezerek işte içinden mahsulünü çıkartıyorlar. O şekilde bir şey. Kızağa çok benzemiyor mu ya? Yani bu da benim işte cahilliğim. Bunu da size anlatmak istedim. Şimdi burada bir tane ev var. Osmanlı evi gibi yapılmış. Köy evi diye zaten her birinde yazıyor. Şimdi şuna bir bakalım mesela. Merdivenden çıkalım. Osmanlı evi. Sedirli köy evi. Gayet de güzel değil mi ya? Yani bilmiyorum. Çok keyifli, çok sıcak bir atmosferi yok mu? Tabii bunun alt katı da var ayrıca. Şurada da balkonu var. Düşünsenize fabrikalar olmadan önce burada şuradaki manzaraya bir baksanıza. Yaşanır be. Bu köyde yaşanır.
Arkadaşlar aşağısı kümes.
Evet, kümes değil aslında dam, ahır. Neden ahır yapıyorlarmış Zübeyir peki? Evlerin altını neden ahır yapıyorlarmış hiç düşündün mü? Çünkü hayvanların sıcaklığı, oradaki damdaki sıcaklığı yukarı deyip alttan yerden ısıtma görevi yapıyormuş eskiden köylerde. O yüzden damlarının üstüne insanlar evlerini yaparmış. Evet, burada da çeyizlikleri koymuşlar. Gördüğünüz gibi böyle güzel köy çeyizlikleri, elbiseler, kıyafetler. Burası Berna'nın kategorisi aslında. Benim değil. Ama orada keyif yapmayı tercih ediyor şu anda. Gayet mutlu. Burası köy meydanı fırını. Bu gördüğünüzde pekmezlik diye geçiyormuş. Burası aynı zamanda köy fırını falan mı acaba? Pekmezliğin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Pekmez yapılıyor herhalde. Yani benim çıkardığım çıkarım oldu. Burası da köy kahvanesi arkadaşlar. Burada kuyu var, köprümüz var.
Var oğlu var.
Arkadaşlar köyün kuyusu var.
Evet. Eskiden insanlar kuyulardan su çekerek ihtiyaçlarını karşılıyormuş Zübeyir. Evet, biraz derenin kenarında oturalım.
Isırgan otları kaşındırır çok.
Ellediğin an zaten ellerin şey oluyor, değişik bir his oluyor.
Şey var. Barutlu. Dur ben barutlu tutsam biraz.
Çok bulanık akıyor.
Evet, bu şey su fabrikalardan da geliyor olabilir yani.
At onu at at.
Fabrikaların atık suları olabilir.
Zannetmiyorum ya, o kadar yapmazlar herhalde.
Ama filtreden geçiriyorlardır canım.
Ancak bilmiyorum.
Sopamı tutsana.
Yoksa bu kadar temiz nasıl olsun?
Sopam kalsın. O benim sopam.
Evet, Hüseyin görüntü almak için değişik hareketlere giriyor. Aa, güller açmış. Bir haftadır hava çok güzel, o yüzden güller açmış.
<laughs>
Şimdi ne yoluydu bu yürüyeceğimiz yol ya? Bunun bir ismi vardı. Sarmaşıklı yol muydu?
Ma yeşil sarma.
Neydi? Hadi oku bakalım tabelaya, ilerle. Artık okumayı yazmayı öğrendin. Oku bakalım ne yazıyor tabelada. Alttaki.
Aşıklar yolu.
<laughs> Maalesef. Da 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 dan.
Za- zaman tüneli. Ben de çek beni, çek beni. Şimdi bak, teminden şimdiye geldim.
Teminden. <laughs> Hangi dilde var bu?
Biliyor musun?
<laughs> Ne?
Arok'ta. Şey Özkan Uğur giriyor şey, Özkan Uğur muydu? Unuttum.
Evet, olabilir.
Giriyor ya tuvalet diye, aslında tuvalet gibi bir yer yapıyor. Zaman makinesini buldum diyor Arif diyor. Giriyor içine. Nasıl diyor? Ne oldu abi diyor. Teminden şimdiye geldim diyor.
<laughs> Ne değişmiş arada?
Sonra diyor ki abi saçmalama, zaman makinesi öyle bir şey değil diyor. Bunu başka bir şey için kullanırız.
Zaman tüneli. Zaman ileriye mi aksın, geriye mi sizce?
Geriye.
İleriye mi gitmek istersin, geriye mi?
Bebek.
Çok geriye.
Hüseyin çok geriye gitmek istiyormuş mesela.
Evet yani bilmiyorum, çok geriye. Osmanlı ve öncesi. Hatta şey Osmanlı'nın böyle başlangıç tarihleri falan olabilir. Obada yaşadığımız zamanlar. Veyahut şeyde yaşamak isterdim. Yani İspanya'nın köyleri falan oluyor ya böyle hani İspanya dizileri.
Evet.
O tarihler.
İspanya Müslümanlıkla karşılaşıyor ya, tanışıyor.
Evet.
O döneme gitmek isterdin o zaman sen.
Evet.
Ne deniyordu o döneme ya? Endülüs dönemi miydi?
Heh.
Endülüs dönemi.
Ki zaten ben o şeyi Cebeli Tarık Boğazı'nın o bölgesini, o Endülüs kalıntılarını çok merak ediyorum.
Kalıntılarını.
İspanya kıyılarını.
Aha.
İsterdim oraya gitmek. Hatta şeyden kaldı bende bu simyacı kitabından bayağı bir etkilenmiştim o zaman. O kitaptan kaldı bana.
Zaman tüneline yolculuk.
Evet, yavaş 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 zaman tünelini yapacağım.
<laughs> Zamansız oldu şimdi. Şu an köyden, köyün oluşumundan daha da geri bir çağa gidiyoruz. Gelin bakalım hangi çağa doğru gidiyoruz.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
Arkadaşlar bunlar hala evleri e, Afrika'da kullanıyormuşlar. Şu an kullanıyorlar.
Değil mi? Evet, Afrika'da insanlar, kabileler, yerleşik hayatı bilmeyen insanlar evet hala kullanıyorlar.
Hala.
Arkadaşlar bu evlerin oluşumu şöyle. İlk önce samanla bir şey yapıyorlar. Sonra da üstüne kamışla geçiriyorlar ile öyle.
Aferin sana, çok güzel anlattın. Zübeyir size şimdi tahtaları anlatacak.
Arkadaşlar bunlar eskiden kapı olarak odunları böyle yapıp yapıyormuşlar.
Bağlayıp mı yapıyorlar?
Evet.
Nasıl bağlıyorlar peki?
İple.
Teşekkür ederiz. Aa, burada arı kovanı da var. Bak Zübeyir, arı kovanı da koymuşlar buraya bir tane.
Arı kovanı.
Like, you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid.
Evet, şimdiki kameramanımız ise Lokman. Hadi bakalım Lokman, takip et beni. Lokman'ın da kameramanlığı muhteşem ötesi ya. Ya kameramanınız müthiş. Öyle böyle değil. Hemen arkanızda gördüğünüz yerde köy var. Köyü de göster Lokman. Aferin sana, çok güzel gösterdin. Evet, Lokman'ın kameramanlığı eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Bakalım sizi nerelere götüreceğiz. Ama bir dakika. Kameramanımızın tipini de göstermek istiyorum size arkadaşlar. Kameramanımızın tipi de bu. Model bu. Köy evini de arkamızda bırakıyoruz. Artık dönüş yolundayız.
Şu an biz köydeyiz. Papatya buldum şu anda arkadaşlar. Ve çiçeği tuttu. Çiçek benim arkadaşlar.
Evet, en minik kameramanımız geliyor. <laughs> Güzel çekimler yaptın mı Lokum? Neleri kaydettin? Ay, bir de bana papatya getirmeyi unutmamış ya.
Ya hem iş yapıyor hem annesine papatya topluyor ya.
Ne kadar kibarsın sen ya. <laughs> Sevimli minik kameraman.
Ay.
Risk almayı seven çocuk. Şimdi bak iki çukurun arasında geziniyor.
Ben. Ben.
Gördüğünüz gibi buraya bile çöp atmayı becermişler.
Mağaradan sonra hiçbir yerde şaşırmıyorum artık.
Kazı alanının şemasını herhalde bu şekilde çıkartıyorlar ve kontraplakla kenarlarına kalıp yapıyorlar. İçlerine de muhtemelen kum döşüyorlar ki
Evet. Evet ama asıl kalıntıların oluştuğu alan şu içerisi, evet.
şu içerisi mi?
Şu brandanın altı.
Hmm.
Asıl kazı alanı ve kalıntıların ulaşıldığı alan burası.
Kazı alanı burası galiba.
Bu şekilde ortaya çıkmış.
Önemli yer bu.
Şurada da var belli ki.
Burası aslında biz geldiğimizde yoktu. Yeni bence burayı bulmuşlar. Şunu kapatmışlar.
Evet. Şunun da üstünü kapatmışlar.
Kalıntıları buluyorlar. Daha sonra arkeopark haline getiriyorlar. Kalıntıların bulunduğu alan burası. Milattan önce sekiz bin yılından beri burada yaşam olduğu söyleniyor. Biz bunlara ilk baktığımızda bir anlam veremiyoruz ama arkeologlar tabii ki de çok çalışmadan sonra bunun neticesini ortaya koyuyor.
Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olun. Videolardan haberdar olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.